Şekerli şuruplu bacılarım, hepinize merhaba. Mutfağın halini görüyorsunuz. Yine kolları sıvadım, başladım. Makinem yine her zamanki gibi temizlerle doluydu. Bir yandan boşalttım, bir yandan da kocama söylendi. Bir günden bir güne de dedim ki demiyor sen bu çocuklarla uğraşıyorsun. Ben yerleştireyim karıcığım. Bugün de sen bulaşıkla uğraşma, çamaşırla uğraşma, yemekle uğraşma demiyor. Yükü hiç omuzlarımdan almıyor diye söylendim. Neyse. Daha sonra kirlileri yerleştirdim. Tabii ki de hızlandırılmış versiyonu bu. Ama bir de gelin bana sorun. İsyan ede ede yaptım bu işleri. Neyse, ne yapalım artık. Kaderim deyip geçiyorum. Alın yazım diyorum. Bir tek alın yazımı temizleyemedim diyorum. Kirlileri de yerleştirdikten sonra elimde yıkanacaklar vardı. Bunlar ne yazık ki makineye girmiyor. Makineye kendim girsem kendim girip yıkanacağım o derece. Ama ne yazık ki girmeyenleri elimde yıkadım. Ne yapalım? <laughs> Bir güzelce duruladım. Sarı bezimi sıktım, sildim. Ah, kahvemi de yaptım. Aa, yanına soğan da koydum çünkü yemek yapacağım. Hadi kapatın. Bye. Yemek yapacağım daha. Bye.